Herkese merhaba arkadaşlar. Herkese kolay gelsin. Şimdi akşam üzeri meradan yavrulara ahıra dönüş vakti. Onunla ilgili bir şöyle kısa video gösterelim. Şöyle. Meradaki hayvanlar e, saati geldiğinde yavrularının e, vaktini biliyorlar. Yavrularını arıyorlar. Ve ne, ne yapıyor? Yavrularını beslemek için tekrar yola düşüyor. Evine, ahırına. İleridekiler de şöyle şunun karanlıktan gözükmüyor. Buradan sağıma gidiyorlar. Arkadaşlar onu da söyleyelim. Meradan dönüşte akşam saatlerinde sağım var. Ahır da biraz ileride zaten. Şöyle havada kapandı, yağacak. Herkese kolay gelsin. Herkese iyi günler arkadaşlar. Birazdan da sağıma başlayacağız. Ondan sonra tekrar sabah sağım yapacağız. Sonra tekrar meraya gelecek hayvanlar. İşte bu şekilde. Kolay gelsin.